Niloya evladım gel sana iğne yapacağım, rahatlayacaksın. Korkma, şımarma bir de, hadi bakalım.
Ade, anne çok korkuyorum Fatma anne yapma. Aa! Yarın gel beyi öğreteyim sana.
Bir pazar sabahı İbi sallancakta sallanır. İbi sinirlendirmeye baş.
İbi, İbi abla, İbi, İbi, İbi sana dedim. İbi in sallancaktan biraz ben bineyim. İbi.
Zokkum! Sana ne? <laughs>
Aduket!
Basri sonunda elime düştü. Sana bir iğne yapacağım. Ağlayacaksın Basri teyze. Anne çok korkuyorum Fatma anne, iğneyi yavaş yaparsan çok sevinirim lütfen. Fatma anne bir liram var mı ya?
Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Zokkum!
Bugün canlı ders var mı?
Z takımı Arda bir şarkı söyle de sınıfça seni dinleyelim. Bakalım sesin nasıl? Hadi bakalım başla. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gevrek, amanın basmaya.
Yeni arabam çok güzel. En ucuz arabayı buldum ve yanlamaya gidiyorum. Oley.
Gel arabam canım, bas gaza hadi, yeni aldım, açalım metreleri. O ön kaldırayım biraz. Aa, Hayriye'ye vurdum. Aa, nasıl oldu bu? Hayriye özür dilerim. Hayriye yaşıyor musun? Hayri!
Niloya nasıl araba kullanıyorsun ya? Senin yüzünden yeni arabam mahvoldu ya.
Bu teneke yağı da ağır, ben bunu nasıl taşıyacağım ya? Hadi kaldırayım. Güçlüyüm, kaldırabilirim.
Bunu çabuk götürmem lazım. Oo kaç. Hemen götüreyim ha. Yol da boşmuş ha. Yol boşken gideyim. Kenara mı geçsem acaba? Araba da çarpmaz mı? Oha Niloya yavaş, Niloya yavaş, Niloya çarpma.
Aa, belim. Ya gidiyor ya. Sıradaki hastamız gelsin. Ona bir iğne vurayım da çok şımarıyormuş. Duyduğuma göre İbi'ymiş. İbi gel buraya. İğnemi yiyeceksin.
Hayri abi çok korkuyorum. Lütfen iğne vurma bana. Anne çok korkuyorum. Aa!
İbi yarın gel de B'yi öğreteyim.
Amca Kamil aşı yapmış, Kamil ağlıyor. Borra amcamız kafa yemiş İbi'den uçarak gidiyor iğneyle birlikte. Kralın arkadaşı like işareti yapmış, videoya like atın. Mert abimiz aşı yiyor. İllüzyon gözcü bulmaca kulesine aşı, yap aşı yapıyor. Kral Şakir Hemşire olmuş, vay be. Tosi Niloya aşı yapmış. Niloya çok sinirlenmiş. Niye bana aşı yapıyorsun diye. Pumpa abimiz İbi aşı yapıyor. İbi mutlu ama Aslan abimiz aşısını oluyor. Aferin. Z takımı Arda bağırıyor. Ayısı da elinde. Rüstem abi Fatma yine ona yine yapıyor. Rafadan Tayfa'dan. Emiray abimiz aşıya evet. Keloğlan'la korona. Pırıl ablamız nerede yine sinirlenmiş. Getirin yine üzülüyor bize. Rafadan Tayfa'dan <laughs> Hayri almış. Elif arkadaşları korona. Niloya da koronadan kaçıyor. Kayak. Video beğenin.
Uçurumdayım, gelip tut elimden ya da düş benimle. Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim, çıkar boğulmadan. Büyük sallancak kavgası başlıyor.
İbi sallancakta sallanırken örümcek adam ona gelir laf atar. Örümcek adam İbi kızdırır. İbi tekme atar ona. Örümcek adam e, hala İbi kızdırmaya çalışır. İbi bir tekme daha atar. Aferin İbi vur. Örümcek adam da ona vurur. İbi bir tane daha vurur ona. Aferin İbi, ben senin tarafındayım. İbi bir tane daha vur. Of be, ne güzel vurdu. Örümcek adam uçtu.
Fakir evladım, sen en çok neyden korkarsın?
Öğretmenim, gece yatarken tek yatıyorum, onun için çok korkuyorum. Bazen altıma ediyorum hatta.
Fakir, o arkandakini hayalet mi? Ben gidiyorum. Bugün dersi sen anlat.
Anne, hayalet mi bu? Hoppa abla, bir darbuka çal da oynayalım be ya.
Tamam Pumpa teyze, gözcülerin gidişini kutlayalım. Artık burası bizim.
Ver müziği, ver coşkuyu, kopalım burada. Hoppa.